Evet, burada aynı özellikte iki tablet verilmiş ve haritalar ölçeklendirilmiş. Tablet 1'e bakalım. Tablet 1'deki haritanın alanına A dersem, gerçek alanın 500 kat küçültülmüş hali olduğu için haritanın gerçek alanı 500A olacaktır. Tablet 2'ye bakıyorum. Gerçek haritanın 100 kat küçültülmüş hali olmasından dolayı tablet 2'deki haritanın alanı 500A'yı 100'e böldüğümüzde 5A olarak buluruz. Ayrıca soruda tablet 1'deki haritanın alanı tablet ekranının alanının 50'de 1'idir demiş. Dolayısıyla bakın tablet 1'deki haritanın alanı A dediğimizden 50 ile çarptığımızda tablet 1'in alanı 50A'ya eşit olacaktır. Aynı özellikte olduğu için bu tabletler tablet 2'nin de ekran alanı 50A'dır. Tablet 2'deki haritanın alanının yani 5A'nın tablet ekranının alanına oranı kaçtır demiş. Ona da 50A demiştik. Oranladığımızda cevap 1/10 olur. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A çarpı B, B çarpı C, A artı C sayılarından iki tanesi tek sayı, bir tanesi çift sayıdır. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Tüm durumları inceleyelim arkadaşlar. Buraya sayıları yazıyorum. Tablo oluşturacağım. Buradaki sayıların iki tanesi tek, bir tanesi çift. Mesela buna çift dersem diğer iki tanesi tek olacak. Buna çift dersem diğer iki tanesi tek. Buna çift dersem diğer iki tanesi tek olacaktır. 3 durum söz konusu. Bu 3 duruma göre A, B, C tek mi oluyor, çift mi oluyor? Bakalım. 3 durum var. 3 tane satır oluşturdum. Buna birinci durum diyelim arkadaşlar. İnceleyelim. Burada A çarpı B'ye çift dedik. B çarpı C'ye tek dedik. A artı C'ye tek dedik. Bakalım. B çarpı C tek ise B tek, C tek olmalıdır. A çarpı B'ye çift dedik. B'ye tek demiştik. Çarpımının çift olması için A çift olmalıdır. Hemen bakalım. A çift, C tek, toplamı da tektir. O zaman birinci durumda A çift, B tek, C tektir. Birinci durumu bitirdik arkadaşlar. Gelelim ikinci duruma.
İkinci durumda da A çarpı B'ye tek, B çarpı C'ye çift, A artı C'ye tek dedik. İnceleyelim. Burada A çarpı B tek olarak yazdığımızdan A tek, B tek olmalıdır. B'ye tek dedik. Çarpımı çift olacaksa C çift olmalıdır. Kontrol ediyorum. A'ya tek, C'ye çift demiştik. Toplamı nedir? Tektir, doğrudur. O halde A tek, B tek, C çift olmalıdır. İkinci durumu yazdık. Gelelim üçüncü duruma. Üçüncü durumda A çarpı B tek, B çarpı C tek, A artı C çift. İnceleyelim. Çarpımları tek ise A tek, B tek olmalıdır. B'ye tek dedim. Çarpımı tek ise C'nin de tek olması gerekir. A tek, C tek, tekle tekin toplamı çifttir. Doğrudur. Burada A, B, C tek olmaktadır. Birincisine bakalım. A tek sayı ise B tektir. A'nın tek olma durumları bunlardır. Hemen bakıyorum. A tek olduğunda evet B tek, B tek. Birincisi kesinlikle doğrudur. Bir olmayanı silelim. Tabloyu temizleyelim. B çift ise C tektir. Bakın arkadaşlar, bütün durumlarda B'nin tek olduğunu görüyoruz. B'nin çift olma durumu yok. İkincisini silelim. Yanlıştır. C tek ise A çifttir. C'nin tek olma durumlarına bakalım. İki durum var. C tek ise A çift oldu. Ama C tek ise A'nın tek olma durumu da var. Kesinlikle A çifttir diyemeyiz. Bunu da sildik. Cevap yalnız 1'dir. Çemberlerin içinde iki basamaklı sayılar yazılıymış. Aynı kenar üzerindeki her üç sayının toplamı birbirine eşit olduğuna göre ABC toplamı kaçtır? Arkadaşlar, bu kenardaki sayıları toplayıp bu kenardaki sayıların toplamına eşitleyelim. O halde 16 artı 2A artı B4 16 artı 7A artı 14'e eşittir. Sayıların iki basamaklı olduğunu unutmayalım. 16'lar gitti. Kalan sayıları çözümleyelim. 20 artı A 10B artı 4 eşittir. 70 artı A artı 14. Burada A'lar da birbirini götürdü. Eşitliğin sol tarafı 24 artı 10B'ye eşittir. Sağ tarafı da 84'e. 10B'yi yalnız bıraktığımızda 60 kalır. B buradan 6'dır. Şekil üzerinde yerine yazalım. Bu kez bu kenardaki sayıları toplayıp bu kenardaki sayıların toplamını eşitleyelim. O zaman 64 artı C0'ı çözümlersek 10C olur. Onu o şekilde yazalım. Artı 14 eşittir. 16 artı 7A'yı da çözümleyelim. 70 artı A artı 14 şeklinde yazalım. 14'ler birbirini götürdü. Eşitliğin sol tarafı 64 artı 10C eşittir. Sağ tarafı 86 artı A eşittir. 64'ü sağ tarafa attığımda 22 artı A olur. Sol tarafı da 10 çarpı C'dir. Burada A'ya 8 dersem eşitliğin sağ tarafı 30 olur. Sol tarafında 30 olması için C'ye 3 vermem gerekir. Bu durumda A8, B6, C3 olmak üzere bu toplam 17'dir. Aşağıdaki tabloda bir markette satılan X, Y, Z ürünlerinden kaçar tane alındığı ve toplam ne kadar ödendiği gösterilmiştir. Hemen X'e bakalım. 5 adedi toplamda 1000 TL'ye satılmış, yani 1000 TL ödenmiş. O zaman bir tanesinin fiyatı 1000 bölü 5'ten 200 TL'ye satılmış. Y'ye bakalım, 480 bölü 2'den bir tanesi 240 TL'ye satılmış. 750 bölü 3'ten bir tanesi 250 TL'ye satılmış. Burada bulduğumuz sayılar her birinin satış fiyatı arkadaşlar. Market ürünlerin satış fiyatlarını maliyet üzerinden %25 artış yaparak belirlemektedir. %100'e %25 eklediğimizde demek ki buradaki fiyatlar %125'e tekabül ediyor. Buna göre X, Y, Z ürünlerinin birer tanesinin maliyet fiyatlarının toplamı kaç TL'dir? Birer tanesinin satış fiyatlarını topladığımızda 690 TL olduğunu buluruz. Bu 690 TL zaten her birinin %25 artırılmış hali olmasından dolayı maliyetinin %25 artırılmış halidir. Yani %125'i 690 TL ise maliyetini bulacağımızdan %100'ü ne kadardır deyip bulacağız arkadaşlar. Doğru orantı var. 25'e böldüm 5, 25'e böldüm 4, 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 138. 4 ile 138'i çarptığımızda birer tanesinin maliyetlerinin toplamı 552 TL olur. Soruda baba, Ali, Veli verilmiş. 3 kişiden bahsediyoruz arkadaşlar. Babanın doğum yılı 1900 AB. Ali'nin doğum yılı da 2000 olarak verilmiş.
Soruda ayrıca Ali'nin bugünkü yaşı 30 olarak verilmiş. Ayrıca Veli doğduğunda Ali 18 yaşındaysa Ali Veli'den 18 yaş büyük demektir. Bu durumda Ali bugün 30 yaşındaysa ve Veli'den 18 yaş büyükse 30'dan 18'i çıkardığımızda Veli'nin bugünkü yaşını bulmuş oluruz. Soruda diyor ki Ali bugünkü yaşı olan 30 yaşına geldiğinde babasının yaşı Veli'nin yaşının 5 katıdır. Veli'yi 12 bulduk. 5 katı nedir? 12 çarpı 5'ten 60'tır. Şimdi şuna dikkat edelim. Ali'nin doğum yılı 2000. Bugün 30 yaşındaysa hangi yıldayız? 2030 yılındayız. O zaman baba 2030 yılında 60 yaşındaymış. 2030'dan 60'ı çıkartalım. Babanın doğum yılını bulalım. Buradan arkadaşlar 1970 olarak geldiğini görüyoruz. O zaman babanın doğum yılı 1970'tir. O zaman AB iki basamaklı sayısı 70'tir. Ali kaç yıl sonra 70 yaşında olacaktır diyor. Ali bugün 30 yaşında, 70 yaşında olabilmesi için 70'ten 30'u çıkardığımızda 40 yılın geçmesi gerektiğini buluruz. Örümceğin hareket kuralı şu şekilde. 3 yol aynı renkte ise yönünü değiştirmeden hareket eder. 3 yol aynı renkte değilse bu yollardan rengi diğer ikisinin renginden farklı olan yol boyunca hareket eder demiş. O zaman örümceğin hareketine bakalım. Örümcek A'da ilerledi, geldi yol ayrımına. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Üçü de aynı renk olduğu için yönünü değiştirmeden ilerleyecek. Geldik yol ayrımına. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Üçü de aynı olduğu için yönünü değiştirmeyecek. Yine geldik yol ayrımına. Kırmızı, kırmızı, yeşil. Farklı olan renkte ilerleyeceği için bu şekilde. Yine geldik yol ayrımına. Yeşil, yeşil, kırmızı. Farklı olan kırmızı olduğu için bu şekilde ilerleyecek. Geldik yol ayrımına. Kırmızı, kırmızı, yeşil. Yeşilden devam edecek. Geldik yol ayrımına. Kırmızı, yeşil, yeşil. Farklı olan kırmızı olduğu için kırmızıdan devam edecek. Örümcek E'den çıkacak. Örümceğin hareketi boyunca hemen sağında kalan dört tarafı kapalı kutuların içindeki ifadelerin toplamı 36 olduğuna göre x doğal sayısı kaçtır?
Hareketinin sağında kalan kutu budur. Devam ediyorum. Budur. Ve sağında kalan kutular bunlardır. O zaman buradaki sayıların toplamı neye eşitmiş? 36'ya. 16 artı 2x 36 ise 2x buradan 20 olup x doğal sayısı 10'a eşit olur. Aşağıda ortalama hızı saatte 90 km olan bir araç A noktasından hareket ediyor. Benzinliğe uğrayıp oradan C noktasına doğru tekrar hareket ediyor. Verilen bilgiye göre hızının değişmediğini görüyoruz arkadaşlar. Yani buradan buraya 90 km bölü saatlik hızla gidiyorsa buradan buraya da 90 km bölü saatlik hızla gidiyor demektir. Deposunun yarısı doluyken hareket eden bu araç deposundaki benzinin 1 bölü 10'u kaldığında benzinliğe uğruyor. Şurada 1 bölü 10 demiş ya. Biz de deponun tamamına 10K diyelim arkadaşlar. 10K litre. O halde yarısı ne olur? Yarısı 5K. 10K çarpı 1 bölü 2'den 5K litre olur. Benzinin 1 bölü 10'u kaldığında benzinliğe uğruyor diyor. Deposunda 5K kadar vardı. 5K'nın 1 bölü 10'u nedir? K bölü 2 kalıyor. O zaman A noktasından benzinliğe kaç litre yakıt kullanmış olur? 5K'dan K bölü 2'yi çıkardığımızda 9K bölü 2 litre kullandığını buluruz. Deposunu dolduran bu araç benzinliğe geldi. Deposunu doldurdu. Deposunda 10K litre yakıt var. C noktasına ulaştığında deposunda 6 litre benzin kalmıştır. O zaman buradan buraya 10K eksi 6 litre yakıt kullanmış demektir. Deposunda 6 litre kaldığına göre kullandığı yakıt 10K eksi 6'dır. Araç 100 kilometrede 9 litre benzin harcamaktadır. Şöyle diyelim. 9 litre benzinle 100 kilometre gidiyorsa 1 litre benzinle ne kadar gider? 100 bölü 9 kilometre yol gider. Bu bilgi bizim için önemli. Devam edelim. Bu aracın A noktasından benzinliğe ulaşma süresi C noktasına ulaşma süresinin 1 bölü 3'ü olduğuna göre A ile C noktaları arası kaç kilometredir? Arkadaşlar o zaman A noktasından benzinliğe ulaşma süresine T dersem A noktasından C noktasına ulaşma süresi 3T olsun ki bu oran 1 bölü 3 olsun. Bu durumda A noktasından benzinliğe T kadar sürede geliyorsa Toplamı 3T olduğuna göre benzinlikten C noktasına da 3T'den T'yi çıkardığımda 2T kadar sürede geldiğini buluruz. Süre ile yakıt doğru orantılıdır hızı değişmediği için. O zaman T kadar sürede 9K bölü 2 litre yakıt kullanıyorsa 2T kadar sürede 9K bölü 2 çarpı 2'den 9K litre yakıt kullanır. Buradaki 9K 10K eksi 6'ya eşit arkadaşlar. K'yı 6 bulmuş olduk. O zaman A'dan C'ye giderken toplamda kaç litre yakıt kullanır? 9K bölü 2 artı 9K'dan 27K bölü 2 olup K yerine 6 yazdığımızda ve sadeleştirdiğimizde 81 litre yakıt kullandığını buluruz. 1 litre yakıtta 100 bölü 9 kilometre yol gidiyorsa 81 litre yakıtta 81 çarpı 100 bölü 9'dan 900 kilometre yol gittiğini buluruz. Sürpriz bir sınav yapan öğretmen sınav yönergesini aşağıdaki gibi belirlemiştir. İkişer şıklı 5 soru bulunmaktadır. 2 yanlış bir doğruyu götürmektedir. Puanlama nete göre yapılmakta ve her net 10 puandır. Herkes tüm sorulara cevap verecektir. Verilen yönergelere tam olarak uyularak sınav yapılmış. Herkes ya 2 soruya ya da 3 soruya doğru cevap vermiştir. O zaman durumlara bir bakalım. Birinci durum. 3 doğru 2 yanlıştan oluşsun. İkinci durum, bu durumda 2 doğru 3 yanlıştan oluşur. 2 yanlış bir doğruyu götürür. O zaman birinci durumda 2 netimiz var. 1 net 10 puansa 2 net 2 çarpı 10'dan 20 puan eder. 2 yanlış bir doğruyu götürür. 1 yanlış da doğrunun yarısını götürür. 0,5 net kalır. 1 net 10 puansa 0,5 net de 0,5 çarpı 10'dan 5 puan olur. Burada 2 soruya doğru cevap veren öğrenci sayısına x dersem 3 soruya doğru cevap veren öğrenci sayısı diğerinin 3 katı olacağından 3x olacaktır. Toplam öğrenci sayısı 3x artı x'ten 4x'tir. Toplam puan 780'miş. Birinci duruma bakalım. Bir öğrenci 20 puan alıyorsa 3x öğrenci 3x çarpı 20'den 60x puan alır. İkinci duruma bakalım. Bir öğrenci 5 puan alıyorsa x öğrenci x çarpı 5'ten 5x puan alır.
Toplam puan 65x olup 780'e eşitmiş. Buradan x 12 gelir. Toplam öğrenci sayısı sorulmuş. Toplam öğrenci sayısına 4x demiştik. O zaman 4 çarpı 12'den 48 olur. Bir bahçede domates, soğan, patlıcan yetiştirilmektedir. Bahçenin bir kısmında ise herhangi bir ürün yetiştirilmemektedir. Şöyle bir bahçe düşünelim. Bir kısmına domates, bir kısmına soğan, bir kısmına patlıcan ekilmiş arkadaşlar. Ve şu kısım boş. Buraya da ekilmemiş. Domates yetiştirilen alan, soğan yetiştirilen alanın 2/3'üdür. O zaman soğana 3x dersek, 3x'in 2/3'ü nedir? 2x olup domates yetiştirilen alan 2x'e eşittir. Patlıcan yetiştirilen alan, domates yetiştirilen alanın 3/2'sidir demiş. O zaman domatese 2x dediğimize göre 2x'in 3/2'si nedir? 3x'tir. O halde patlıcan 3x kadar alana ekilmiştir. Soğan yetiştirilen alan bahçenin 1/6'sıdır. 1/6'sı 3x ise 3x'i 6 ile çarptığımızda tamamının 18x olduğunu buluruz. O halde boş alanı bulalım. 2x artı 3x artı 3x 8x olup 18x'ten 8x'i çıkardığımızda ekilmeyen alanın 10x olduğunu buluruz arkadaşlar. Soğan yetiştirilen alan yani 3x, domates yetiştirilen alandan 2x'ten 18 metrekare fazladır demiş. X buradan 18 gelir. Bahçede hiçbir ürünün yetiştirilmediği alan 10x kaç metrekaredir demiş. X'i 18 bulduğumuza göre çarptığımızda bu alan 180 metrekare olur. Buradaki sembollere toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerinden biri gelecekmiş. Daha sonra buradaki işlemin sonucu sorulmakta. Önce buraya bakalım. Arkadaşlar 3 ile 5'i çarptığımda burası 15 olur. 12'den 15'i çıkardığımda eksi 3 olur. Bunu kolaylıkla görebiliyorum. Çıkarmayla çarpmayı tamamladık. Geriye bölmeyle toplama kaldı. Eğer buraya toplama dersem 4 ile 6'yı topladığımda 10 olmaktadır. Geriye bölme kalmıştı. Bölme işaretini koyduğumda gerçekten de 12'yi 2'ye böldüğümde 6 gelmektedir. Bu şekilde işlemleri yerleştirmiş olduk. Üçgen yerine artı, Altıgen yerine çarpı, kare yerine bölme, beşgen yerine eksi yazalım ve bunu tekrar rahatça görebilmek için şöyle yazalım arkadaşlar. İşlem önceliği parantez içidir. 6 ile 5'i çarptım 30. 4'ten 3'ü çıkardım 1 artı 2. Buradaki işlem önceliği de bölmeye aittir. 30'u 1'e böldüm 30. 30'da 2'yi topladım. Cevap 32'dir.